Bu videomuzda e, size e, verilen sayının e, kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. İkinci sınıf seviyesinde olacak şekilde anlatıyorum. Ama üçüncü sınıflar için de uygun olacaktır. E, kesir problemlerinde ilk olarak şununla karşılaşacaksınız. Bir sayının şu kadar da birini bulunuz. Bir sayının şu kadar da biri kaçtır? Örneğin bir sayının o kadar da biri kaçtır? Örnek. Şu şekilde bir soruyla karşılaşabilirsiniz. dört sayısının ikide biri kaçtır? dört sayısının ikide biri kaçtır? dört sayısının ikide biri kaçtır? Çözüm olarak bu çözümde ilk çözümde açıklama yaptım. ikide biri diyor. Dikkatinizi çekiyorum. ikide biri diyor. ikide biri. Öğrenmiştik. Yani iki parçasından birini soruyor. İki parçasından birini soruyor. Yani iki parçaya ayır diyor. Önce iki parçaya ayır diyor. Yani ne demek ayırmak demek? İki parçaya böl diyor. Böldüğümüz zaman bölünce de böylece bir parçasının değerini bulmuş oluyoruz. İki parçaya böldüğüm zaman dördü ikiye böldüğüm zaman böylece burada bahsedilen bir parçasının değerini bulmuş oluyorsun. dört bölü iki. iki kere iki dört. Sonuca ulaştık. Peki neymiş? Tekrar açıklıyoruz. Bu sefer sonuçtan başlayarak açıklıyoruz. İki parçasından birinin değerini bulmuş oldun. dördün iki parçasından, dördün iki parçasından bir tanesinin değerini bulmuş oldun. Şekil de çizdim. Bakın dördün iki parçasından bir tanesinin değerini buldun. Demek ki dördün iki parçasından bir tanesinin değeri ikiymiş. Peki benim cevabım doğru mu değil mi, nasıl sağlama yapabilirim? Şöyle iki parça var. Bir parçasının değeri iki idi. Öyleyse diğer parçasının değeri de iki. iki, iki daha dört. dörde ulaştın. Parçaları topladığında dörde ulaştığına göre demek ki sen doğru bir sonuca ulaşmışsın demektir. Örnek.
altı sayısının üçte biri kaçtır? altı sayısının üçte biri kaçtır? altı sayısını önce üç parçaya ayır diyor. altı sayısını üçe bölüp böylece bir parçasının değerini bulabilirsin diyor. altı bölü üç. iki kere üç altı. Cevabımız iki. Yani altı sayısını üç parçaya ayırdığım zaman üç parçasından birinin değerini bulduk. üç parçasından birinin değeri ikiymiş çocuklar. üç parçasından bir tanesinin değeri iki. Doğru mu peki bakalım? iki, dört, altı. Evet. üç parçadan birinin değeri ikiymiş. Çünkü üç parçayı da toplayınca altıya ulaşabiliyorum. Diğer soru. on sekiz sayısının ikide biri kaçtır? on sekiz sayısının ikide biri kaçtır? on sekizi ikiye bölüp bir parçasının değerini buluyorum. on sekizi ikiye bölüp bir parçasının değerini buluyorum. on sekiz bölü iki dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Bakın on sekizi ikiye bölerek bir parçasının değerini buldum. İki parçasından birinin değerini buldum. Şekle bakalım. on sekizin iki parçasından birinin değeri dokuzmuş. Doğru mu bakalım, değil mi? dokuz, dokuz daha on sekiz eder. Evet. Demek ki benim işlemim doğru. on sekizi iki parçaya ayırdığım zaman birinin değeri dokuz. Diğer örnek. on beş sayısının beşte biri kaçtır? on beş sayısının beşte birini buluyoruz. Yani on beşi beşe bölüp bir parçasının değerini buluyoruz. on beşi beşe bölüp bir parçasının değerini buluyoruz. on beş bölü beş üç. beş kere üç on beş. Son cevabım üç çocuklar. Demek ki on beşin beş parçasından birinin değeri üçmüş. Kontrol ediyorum, doğru mu? Her parça üç demektir. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Evet, doğru. Bir parçanın değeri üçmüş çocuklar. Son örnek. yirmi bir sayısının üçte biri kaçtır? yirmi bir sayısının üçte birini buluyoruz. Yani yirmi biri üçe bölerek, üç parçaya ayırarak, üç parçaya ayırarak bir parçasının değerini buluyoruz. yirmi bir bölü üç, yedi kere üç, yirmi bir. Bir parçasının değeri yediymiş çocuklar. Şekilde de bakın. Kontrol ediyorum. yedi, yedi, on dört.
on dört, yedi daha yirmi bir. Evet, üç parça yedi, yedi tane üç, yirmi bire ulaştığıma göre demek ki yirmi birin üç parçasından birinin değeri yediymiş.